Hello minnoşlarım, hoş geldiniz. Kanalımızın ilk soru çözümümüzle karşınızdayız. Çok heyecanlıyız her zaman gibi. Asla heyecanımızı bırakmıyoruz. Modern Atom Teorisi'nden arkadaşlar iki part soru çözümü yapacağız. Kitabımızın bulunmuş olduğu retro yayıncılıktan arkadaşlar sorular seçtim. İki partta 10 soruda 2 part yapacağız. Yani 10-10 totalde 20 soru çözeceğiz Modern Atom Teorisi'nden. Ayrıca periyodik sistemden de yine 10-10 iki tane part sorumuz olacak. Bu şekilde soru çözümlerine kitabımızdan da faydalanaraktan ne yapacağız? Soru çözümlerini gerçekleştireceğiz. İlk partımızla, ilk 10 sorumuzla o zaman karşındayım. Umarım tekrar yapıp gelmişsindir. Tekrarsız asla dinlemiyoruz minnoşlarım. Tabii bu da bizim için bir tekrar oluyor. Yalan yok ama gene de tekrarla gelmiş olursan daha verimli olacağını inanıyorum. Haydi gel bakalım, hazırsan başlıyoruz. Şimdi ilk sorumuzdayız. Atomun kuantum modeliyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur diye sormuş. Şimdi arkadaşlar bakıyorum. Şöyle geldim. İkinci katmanda iki tür orbital bulunmuş. Birinci katmanda sadece S'im vardı. İkinci katmanda hem S hem de P'miz vardı. Tür anlamında baktığımız zaman arkadaşlar iki türümüzde bir sıkıntı yok bence. L eşittir 2 iken bakın L'yi sorsa ben hep şunu yapıyordum hatırlarsanız derste anlatırken söylemiştim. Bizim arkadaşlar 4 tane L'miz var. 0, 1, 2, 3'tü. 0 iken S, 1 iken P, 2 iken D, zaten üçgende ne kaldı bebişlerim? F orbitalimiz kaldı. O zaman L eşittir 2 iken kimi kastediyor adam sana? D orbitalini kastediyor. ML'si diyor şu değerleri alır diyor. O zaman gelme arkadaşlar. ML'mizde mantık olarak ben D orbitalinde bakın 1, 2, 3, 4, 5. Yani 0 sağa doğru artı gidiyordum. Doğru mudur? Sağa doğru tekrar artılı gidiyorum. Artı 1, artı 2 koordinata göre öyleydi. O zaman eksi 1, eksi 2 yani çünkü D'de 10 tane elektron var. Her bir orbital 2 elektron barındırdığına göre 5 orbitalimiz olacak ama adam bunları alır diyorsa bence bu olmadı ya. Şunları da alacak aşko. Bu yüzden bence bu yanlış geldi. Yani 2 olanları ne yapabiliriz canlarım? Atabiliriz. 1 olmayanı da attım. ML'nin sadece 0 değerini aldığı baş kuantum konuşamıyorum. ML'nin sadece 0 değerini aldığı yani sadece ML'nin 0 aldığı S orbitalimiz var. Doğru mudur? Bu adamın diyor baş kuantum sayısı 1'dir diyor. Arkadaşlar biliyorsunuz ki orbitalimiz 1S'ti. Yani birinci katmanda sadece S orbitalimiz vardı. O da ML sadece 0 alabiliyor birinci katmanda. Bence bunun bir mahsuru yok. Yani üçüncü yargımız doğrudur. Cevabımız Ceyhan seçeneği gelir diyebiliriz. Oldu mu? Haydi geldim ikinci sorumuzdayız. Değerlik orbitalleri S2P4 olan X atomu ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur diye sormuş. Şimdi arkadaşlar herhangi bir şey yaz. Mesela 1s2, 2s2, 2p4 ile bitir. Tamam, çok önemli değil katman. Adam gerçi olabilir demiş ya. Tamam, onu da yapabiliriz. Çok önemli değil. Mesela gitsem ben şöyle yazsam P6, 3s2, 3p4. Üçüncü katmana gitsem sanki olmuyor ya. 10, 16 oluyor değil mi? Bence olmuyor. Yani 14 olması için nasıl olması lazım? 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p2 ile bitiyor. Bir kere bu P2 ile gidiyor. Zaten bir kesin de yanlış aşkolar. Bak bunları sildim o zaman. Şansımız %50. Yarı dolu küresel simetriktir diyor arkadaşlar. Şimdi küresel simetrik olabilmesi için orbitalin tam ya da yarı dolu olması lazım. Şimdi bu adam P4 ile bitiyor ya. P maksimum 6 yarı iken mantık olarak 3 olursa ancak küresel simetri özelliği gösterebiliyor. Bu mantıkla ilerlediğimiz zaman da adam P4 ile bittiği için zaten bu da gitti bebişim. Üçüncüye geldim. Değerlik elektron sayısı 6'dır diyor. Şimdi ben geldim. Mantık olarak şurası arkadaşlar aynı katmanda iki tür orbital var. Yani 3s2, 3p4. O zaman üçüncü katmandaki iki tane orbitalin elektronlarını toplarsam değerlik elektron sayısını elde ediyorum. Yani 2 artı 4'ten kaç geldi o zaman burası? 6 geldi. Sıkıntı yok. Bu arada şuna tekrar gelmek istiyorum. Biraz önce şöyle yazmıştım. 2s2, 2p4 diye de yazabilirdik. Çünkü ne olduğu belli değil. Yani o zaman da mesela elektron sayısı şey diyebilirdi atomun elektronu. Totalde 8 elektron olabilir deseydi ben onu da alabilirdim bu arada. Bir mahsuru yoktu. Sadece 14 olabilir dediği için hani küsuratlı olduğu için ben bir üst katmana geçmeyi tercih ettim. O kafamızı karıştırmasın canlarım. Bu yüzden de cevabımız ne geldi bebişlerim? Adana seçeneği geldi diyoruz. Üçüncü sorumuzdayız canlarım. Şimdi adam diyor ki demir element atomu. Önce bak hiçbir şey okumadım aşko. Demiri yazalım gel. 26 protonumuz varmış. Doğru mudur? Uzun uzun yazalım mı? 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2, 3d10. Doğru mudur? Şu an kaç olduk aşko? 30 olduk değil mi? O zaman buraya 6 elektron yerleştirsek sanki iyi gibi. Devam ediyorum. Küresel simetriktir demiş. Bir kere yanlış. Küresel simetri için orbitalin tam ya da yarı dolu olması lazım. Şimdi D6 ile bitti ya. D maksimum 10 iken ya da yarı iken 5 olduğu zaman küresel simetri özelliği göstereceğim. O yüzden bir olanları zaten atıyor ya aşkolarım. Gittim. Şansım %52 kesinlikle doğru geliyor değil mi bu arada? Sonra geldim. 4 tane yarı dolu orbitalimiz var demiş. Arkadaşlar D6 ile gidiyorum ya şimdi S2 zaten tam dolu buraya kadar gel bak. 1s2 değil mi? 2s2, 2p6, P'de 3 tane orbitalimiz var. Bu da tam dolu. S2 tam dolu. P6'mız yine tam dolu. Yine P'de 3 orbital var. Çünkü 6 elektron yerleşiyor. S'imiz de tam. Bak D'de 5 orbital var. Doğru mudur? O zaman bakın 6 elektron varsa 1, 2, 3, 4, 5, 6 mantığında gittim. Tamam. Buna göre 4 tane yarı dolu diyor. Gerçekten 4 tane yarı dolumuz var. Bir sıkıntı yok. Yani iki kesin de doğru. Zaten belliydi şıklardan bu arada. P orbitallerinin toplamı 12 elektron diyor. Gel aşkım. 2P6 ve <clears throat> 3P6'yı topla gel yaparsak toplamda evet P'lerde 12 elektronumuz vardır dedik. 4'e geldim. F artı 2 diyor. Şimdi arkadaşlar buraya artı 2 yazmam demek. Biliyorsunuz ki en dış katmandan, bakın en yüksek enerjili orbital değil aşkım. En dış katmandan önce elektron kopuyordu. Bu mantıkla ilerleyeceğiz. O zaman geliyorum buradan bunu silersem Bizim için önemli olan şey nedir arkadaşlar? Elektron dizimi bitmesi 3D6 ile yaşıyoruz. Tamam mıyız? O yüzden de dikkat edeceğimiz şey 3D3 ile bitemez yavrularım. Zaten ölümüne yanlış ya. Hani 2 göndersem 3D4 olurdu zaten değil mi? Her türlü yanlış oluyor. O yüzden cevabımız gerçekten de 2 ve 3 olan Edirne seçeneği geldi diyoruz. Dördüncü sorumuzdayız. Atomun kuantum modeli ile ilgili diyor. N eşittir 2 iken yani ikinci katmanda diyor. L eşittir 0 ve 1. Hemen yazıyorum. Bak bildiğim bir şey var. 0, 1, 2, 3, S, P, D, F. İkinci katmanda hem 2S var hem de 2P var. Doğru mudur? O zaman mantık olarak bence L 0, 1 yani şu kısmı alabiliyor. Bir sıkıntı yok. Yani 1 olanları atmıyoruz. F orbitallerinde farklı yönelimde 14 tane elektronumuz var arkadaşlar. Mantık olarak 7 tane orbital bulunur demesinin bir mahsuru yok bence değil mi? F'de totalde 14 elektron var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane orbital bulunmalı ki her orbitalde biliyorsunuz 2 elektron. 7 kere 2'den toplamda 14 elektronu yerleştirebilelim. Bu da cepte. Üçüncüye geldim. Birinci katmanda diyor n eşittir 1 yani baş kuantum sayısı 1. Spin kuantum sayısı eksi 1 bölü 2 veya artı 1 bölü 2 olan 2 elektron bulunur. Şimdi arkadaşlar birinci katmanda sadece S orbitalimiz var. S'te zaten bir orbital var. O zaman 2 elektron var. Biri yukarı biri aşağı bakıyorsa biri yukarı biri aşağı olan artı 1 bölü 2 ve eksi 1 bölü 2 yönelimlerini zaten alırız elektron yönünü. O yüzden buna dikkat edelim. Bu da bizim için ceptedir. Yani cevabımız hepsi olan Edirne seçeneği gelmelidir diyoruz canlarım. Umarım ki güzel gidiyordur. İyiyiz değil mi? Mükemmeliz. Orbitaller çerez niyetine çözülüyor maşallahı var. <laughs> Sıkıntı yok. Şimdi yukarıda verilen orbitalin elektron yoğunluğu demiş. Arkadaşlar şimdi ben çok özellikle değindiğimiz bir noktadır. Şu şekilde çizseydim P'ydi aşkım. Ama P'nin içerisinde yuvarlak çiziyorsam bu bir kere D orbitalidir. Bunu çok net biliyorum. Sonra okudum. D olduğunu anladım aşko. Açısal momentum kuantum. Bak açısal momentum ya da ikinci momentum kuantum sayısından bahsediyoruz. Bu da bizim için L'yi veriyor yani. L 0, 1, 2, 3 yani orbitalin şeklinden bahsediyoruz. S, P, D, F şeklinde konuşacağız. Bu noktada değineceğimiz şey arkadaşlar ne olsun? Ben D orbital iken L'si 2, bir sıkıntı yok. Yani bir kesinlikle doğru. O zaman ben bunu attım. Bunu da attım. Bu arada iki şıkkı eledik. Birinci ve ikinci enerji katmanında bulunuyor. Doğru arkadaşlar. Biliyorsunuz ki D üçüncü katmandan itibaren başladığı için bu da cepte olmayanı gene attım. ML değeri eksi 3 olabilir demiş. <clears throat> Yani orbital değerini soruyor. Şimdi manyetik kuantum sayısı yani daha doğrusu. Şimdi D'de kaç orbitalimiz var canlarım? 5. Bak 5 tane yazıyorum. Ben her zaman ortaya 0 yapıştırıyorum. Sağa doğru koordinata doğru artıları yerleştirirsem sol doğru da arkadaşlar eksileri yerleştiriyorum. Bu mantıkla düşünürsem 5 kere 2'den 10 elektron bu mantıkla ilerliyoruz ama ben eksi 3 göremedim aşko. Minimum eksi 2'ye kadar inebiliyoruz. O yüzden bu yargımız yanlış olduğu için cevabımız Bursa seçeneği geldi dedik. Güzel değil mi? Bir su içeyim. <laughs> Sonracığıma geliyorum. Bak diğer sorumuz 6. sorumuzdayız. Sodyum atomu. Bakın önce şıkları hiç okumadım. Adam sodyumu sormuş. O zaman ona göre gidelim. Protonumuz 11 zaten ilk 20'nin içerisinde. 1s2, 2s2, 2p6, 3s1 ile yapıştırdım. Diyor ki L0 orbitalleri hemen gene yazdım. L0, 1, 2, 3 olabilir. S, P, D, F yani 0 iken S orbitalini soruyor aşkım. S'te 2, 4, 1 de buradan 5 elektron var. Doğrudur. ML'si eksi 1 olan diyor. Orbitali toplam 2 elektron. Şimdi bakın S'te bir orbital var, o da 0 değil mi? Bak 2 elektron. S'te bir orbital var, o da 0. Ama P'de 3 tane orbital var. 0 artı 1 eksi 1'dir. Zaten P 6 olduğu için bu adamların tam dolu gelmesi lazım. Yine S'te bir orbital var, o da 0 ama 1 elektronumuz var. Şimdi adam diyor ki burada ML'si eksi 1 olan diyor. Ben burayı gördüm, başka göremedim. 2 elektron bulunur dediği için bence bu doğru. İkinci katmanda diyor L0 iken S orbitaliyim. Tamam 2S'de yani. Toplam 2 elektron vardı. Evet burada arkadaşlar şurada yazamadım. Şurada gördüğünüz üzere 2 tane elektronumuz var. Bu da doğru dedik. En düşük enerjili katman 3'tür diyor. Aşk öyle olur mu? Düşük enerjiden yüksek enerjili katmana doğru yazıyorsak bir kere cevabımız bu gelmeli. Tabii ki Edirne'yi de kontrol ediyorum ama elektron diziminde en yüksek enerjili orbitalin N artı L değeri 3'tür demiş. Şimdi arkadaşlar düşük enerjiden yüksek enerjiye doğru yazıyoruz. O zaman bu adamda ne var? 3S var. Tamam mıyız? Elimizdeki yapıda. Şimdi N artı L değeri şimdi 3S 3. katmanda. O yüzden 3'ü aldım. S kendi L'miz kaç bebişlerim? 0. O zaman 3 artı 0'dan N artı L değerimizin ne gelmesi lazım? 3 gelmesi lazım. Bence bir mahsuru yok. Yani gerçekten de Denizli seçeneğimiz geldi diyebiliriz. 7. sorumuzdayız. Güzel de bir soru. Özellikle vurguladım bunu. Genelde şu köklerde sıkıntı yaşıyoruz. TYT'de de çok sıkıntı yaşarız. O yüzden bunu yerleşmek istedim. Temel halde bulunan X elementin elektron dizilişi 2p2 demiş. Şimdi arkadaşlar yazalım 2p2'ye kadar. 1s2, 2s2, 2p2. Tamam. Bu ne demek oluyor? Toplamda ben 6 elektron sahip bir atomum. Bunu anladım. Yani karbon geliyor aslında çaktırmadan. Buna göre diyor XO3-2 iyonunda toplam kaç elektron var? Şimdi ben burada kocaman yazarım genelde bu tarz sorularda bilirler. X'in protonunu 6, oksijenin protonunu da 8 vermiş. Dikkat edelim. Arkadaşlar bakın eğer bir atom yazıyorsak burası proton, burası elektrondur. Ama XO3 gibi bir şey yazıyorsak burası elektron değil arkadaşlar. Oksijenin atom sayısıdır. Öğrencilerde genelde bu sıkıntıyı yaşıyoruz. Aa hocam diyor sağdaki diyor 3 elektron değil mi? Hayır aşkı değil. Ona lütfen dikkat edelim. O 3 bizim 3 tane olduğumuzun göstergesi. Bak X'in altında 1 var görünmeyen. O zaman 6 kere 1 6.
8 protona sahip 3 tane oksijenimiz var. 8 kere 3 24. Eksi 2 demek kucağımıza 2 elektron aldığımız anlamına geleceği için. Bunu da artı 2 şeklinde yazdım. Topla gel. Kaç oluyor aşko? 26, 6 daha 32 elektrona sahibiz dedik. Yanlış yapmadık umarım. 24, 30, 32. Doğru gibi geldi. Zaten bizde yanlış olmaz bir şey biliyorsunuz ki soru <laughs> yanlıştır. Soruyu da biz yazdık yalnız. Çaktırmayın. Bu şekilde ne yapmış olduk arkadaşlar? Sorumuzu çözmüş olduk diyoruz. Kime geldim? 8. sorumdayım. Okuyor. X atomunun P orbitalindeki toplam elektron 14. Hadi yardırıyoruz. Hazır mısınız? 1s2, 2s2, 2p al. Bak şu an ne yazdım P'ye? 6 elektron. Devam ki. 3s2, 3p6. Burada 6, 6, 12 oldu. Devam ediyorum. 4s2, 3d10. Aa, 4p. Bak burada 6, 6, 12 idi. 2 gelecek sanki değil mi? Doğru mu yaptım? 10, 20, 30, 32 geldi aşko. Sonra diyor ki buna göre diyor X atom numarası kaçtır diyor direkt zaten onu sormuş. Topla gel yaptım. Tekrar ediyorum 10, 20, 30, 32 geldi. Evet Allah düşürüyordum. O zaman 32 elektron sahip bir ne oluyor? B değil A grubu elementi. Evet 3A 4A oluyor hatta. 4A grubu elementidir diyebiliriz. Ben bunu niye düşündüm ki bu kadar zaten değil mi? 4S2, 4P2 topla gel. <laughs> S ve P ile bittiği için baş grup elementidir şeklinde konuşabiliriz diyoruz. Şimdi geldik 9. sorumuzdayız arkadaşlar. İyon vermiş, elektron dizilimi 3D6 ile bitmiş. O zaman öncelikle elektron dizilimiz 3D6 ile bittiyse 3D6'ya kadar yardırmak istiyorum izninizle. 3P6, 4S2, 3D6. Okey. Sonra bir dakika yalnız şöyle bir şey var. Elektronun gittiği hali 3D6'ymış. Buna lütfen dikkat edelim. Yani şöyle artı 3 haline ben bunu diyorum. Şimdi arkadaşlar 3 tane elektron dizmiş olsanız mantık olarak elektronu mesela nereden götürürsünüz? Şöyle gelsem şuradan önce gider, doğru mudur? Mesela 2 elektronu buradan ama 3 elektron göndereceksin ya, bunu da 3D7 gibi düşünsem. Yani ilk başta dizilim 3P6, 4S2, 3D7 olsaydı 3 elektronun ikisini önce buradan, bir elektronu da buradan gönderirdik ve gerçekten dediği gibi 3D6 ile elektronu bitirirdik. Ay yazamadım. 3D6 ile bitirirdik. Değil mi? Ben böyle anladım. O zaman bebişlerim mantık olarak baktığımız zaman 4S2 3D7'ye kadar şuraya kadar hemen yazalım. 1S net görün diye yapıyorum aslında. O kadarına gerek yoktu ama 10 değil mi? 20, 27 var sanki burada. Burası 27. Sonra diyor ki X'in diyor nötron sayısı kaçtır diyor. 64'ten 27'yi çıkartacağız yani.
Kaç geliyor ya? 64, 27, 37 mi geliyor? <laughs> Bendeki matematikin cortingenliği kaç puan? Buna göre evet 37 olması lazım. Çünkü bu kütle zaten tepedeki. Kütleden protonu çıkarırsak arkadaşlar tam şu aradaki neyi buluyoruz? Nötronu buluyoruz diyoruz bebişlerim ve devam ettim. Şimdi diyor ki son sorumuzdayız. Çok heyecanlıyız değil mi son? Aynen 10. sorumuzmuş. Şimdi elektron orbital yerleşimleri verilen X, Y, Z atomlarından hangilerinin elektron yerleşimleri Hund kuralı. Hund en sevdiğim kural bu arada. <laughs> Neden bilmiyorum. Şimdi Hund ne diyordu? Elektronlar birer birer aynı yönlü yerleşir. Hala elektron varsa zıt spin olarak devam eder diyordu. Yani kurala göre aynı yönlü başlayacağız. Bak mesela zıt gelmiş, zıt gelmiş. Bak önce yukarı, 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 hala elektron var. Zıt dönmüş. Doğru mudur? Yine yukarı. Sıkıntı yok gibi sanki. Geldim bakın yukarı, yukarı, aşağı, aşağı. Aa, böyle bir şey olmaz aşko. Mesela 3 elektron var ya. 3 tane. Mesela 1, 2, 3. Önce aynı yönlü mesela yukarı başladıysak burada yukarı devam etmeliydik. Bir kere bu kesin de yanlış aşkom. Yani Y'yi ben yanlış olduğunu gördüm. Bak siliyorum. %50 şansımız var şu an. Zaten başka türlü de olamazdı bu arada. Sonrasına geldim. Şimdi adam zaten şunu diyor bak, elektronlar birer birer aynı yönlü yerleşir. Hala elektron varsa zıt dönersin diyor. Bu gitmiş başka yere yerleştirmiş. Böyle bir şey olabilir mi aşko? Mesela kaç elektron var? 2, 4, 4 daha 8. Yani oksijeni vermiş aslında. 1s2, 2s2, 2p, 4. Doğru mu? Bak normalde ne yapardım? S tam dolu, S tam dolu. P'de şöyle yapmam lazımdı. 3 orbital var. 1, 2, 3, 4 diye gelmem lazım. Adam şöyle yapmış. Bunu ben tam doldurmayayım demiş. Tamam mı? Bak gel. 2P3 yapayım demiş değil mi şurayı? 2P3 oldu. 3S1'e gideyim. Bu olmadı ki aşko. Kurala göre yanlış yani bu. O yüzden bence bu da gitti. Hangisine uygun verildiğini sorduğu için sadece X'e uygun gördüm ben. Yani cevabımızın Adana seçeneği gelmesi lazım diyoruz. Bence oldu değil mi? Minnoş minnoş güzel oldu. Şimdi arkadaşlar ilk soru çözümümüzü, ilk partimizi bitirdik. Modern atom teorisinde 10 soruda 10 tarzı gördük. Bir sonraki soru çözümümüzde yani modern atomun ikinci partında görüşmek üzere. Sizleri öpüyorum. Bir sorunuz varsa aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Görüşürüz, kolay gelsin.